Suikastçı silahını sessizce otel odasının penceresinden dışarı çıkarır. 500 metre uzaklıktaki başkanı hedef alır ve ateş eder. Ancak kurşun başkanı sıyırır. İkinci atışa hazırlanırken başka bir yerden ateşlenen kurşun başkanı yere düşürür. Suikastçı telaşla silahını toplamaya çalışırken muhafızlar tarafından vurulur. Komutan tüm çıkışları kapattırır. Ancak yalnız kalınca cebinden çıkardığı boş kovanları yere saçar. Muhafızlar çıkışları tutarken kimsenin fark etmediği gizemli bir adam otelin arka kapısına doğru ilerler. Sadece tek bir ajan onu fark edip hızla takibe başlar. Fakat adam ana caddeye çıkınca izini kaybettirir. Ortağı yanına yetişince birlikte çevreyi inceler ve içinde biri olan şüpheli bir aracın uzaklaştığını görürler. Ajan ortağının yaralarının ciddi olmadığını görünce silahını alır ve kestirme bir yoldan aracı takip eder. Sabah trafiği çok yoğun olsa da bu durum ajan için iyi bir fırsat oluşturur. Onlarca araç arasından hedeflediği aracı bulur. Ancak yeşil ışık yandığında araç hareket etmez. Ajan hızla araca koşar fakat araca ulaştığında içinde kimsenin olmadığını görür. Hemen ortağıyla olay yerine döner ve merminin açısını inceleyerek gerçek suikastçının hala yaşadığını anlar.